Çok duygusal bir sahne.
Adam gerçekçiydi ama çocuk neden o kadar yapaydı acaba?
Ne yapaydı?
Odam mı kaçıyor?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Oh, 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 calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
Dayımla takım isimleri. Fenerbahçe, Barcelona,
Fenerbahçe, Barcelona,
Manchester United,
Manchester United,
Stuttgart,
Stuttgart,
Glasgow Rangers,
Glasgow Rangers, Bayern Münih, Göteborg,
Bayern Münih, Göteborg, Valencia.
Valencia.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Are you streaming in your living room?
<laughs> Yeah, because it's my apartment. Because unlike some people, I don't live in my mom's basement.
Who lives in their mom's basement?
Oh my
I'm, I'm temporarily at my parents' house for like two weeks because my boyfriend and me broke up and I moved out.
You wanna...
So Come at me.
um, who asked?
I said I don't live in my mom's basement.
I don't, I don't live in my mom's basement. I can give you an apartment tour right now.
No, thank you.
Anyways, um...
Erken seçim falan değil. Yarım saate seçim lazım ak. on sekizime girmemi bekleyin ceneme. Birader zaman kalmadı. Hızlı doldur şu yaşı ak. Destek falan olalım adama. Ben yirmi üç oluyorum. Benden ekleyelim olmadı. Ben de beş on, ne lazımsa vereyim ak. bir sekiz de ben hibe ederim. Lan adam yaşlandı, şimdi gidip A K P'ye verecek.
На коне!
Нет, скажи за Россию.
За Россию.
Пью за медведя.
За Россию. За Россию, за Россию.
Yeah, touch. No.
Kedim kapı çal açabiliyor. Nasıl ya? Kedi kapı mı açabiliyormuş? Kedi arkada bekletiyor. Kediyi zorlamadan kedi kendisi kapıyı açarsa iki bin beş yüz lira.
Tabii abi, açmaz olur mu?
Açmaz olur mu diyor, dur bakayım.
Aslanım benim. Göster şu yeteneklerini, tamam mı?
Bakıyor kapıya. elli bin kişi oturduk, kediyi bekliyoruz. Hadi lan.
Hadi.
Şuna bak.
Hadi oğlum.
Açtı kapıyı, açtı.
Açtı.
Kapıyı açtı gitti.
Yerim lan seni, gel buraya.
Şunun içinde bir şey var lan. Köpeğe bak amına koyayım.
Şimdi babasının yoluymuş gibi petrolden atlıyor yola. Benim solumda araba var. Nasıl ben şimdi sola atlayayım? Sırtımda yirmi altı ton yükle. Nasıl duracağım ben şimdi birdenbire?
E, o çok sıkıntı.
Yükü yatıracağım, mala zarar vereceğim. Abi oğlum, ah ulan var ya.
Arkadan bir amına kodum çocuğu da duydum.
Ah ulan var ya.
Amına kodum çocuğu. Adam ülkemizdeki kibarlık seviyesinin limiti amına koyayım.
İşte şunu biplenmemesini isterdim ya.
Evet evet. Şunun biplenmemesi lazım. O ilk arkadan küfür eden gazı verdi ama.
Olaya giriş çok.
Vefanın böylesi görülmedi. Sadık ayı yıllarca kendisiyle ilgilenen bakıcısı felç olunca refakatçiliğini yapmaya, yürüyen sandalyesiyle onu dolaştırmaya başladı. Gözleri yaşartan dostluk hikayesinin adresi Rusya. Bir
Gittim, Antalya'ya gittim, Olimpos'a. Bir tane taşın üstünde fotoğraf çekildim. Ve o taşın üstünde fotoğraf çekildikten sonra ben onu paylaştım bilmem ne. Abi B G'ye birisi oturduğum taşa gidip o taşı yalarken fotoğraf atmış. Mia Fitz ablam buradaydı diye. Ben şok oldum. Böyle bir şey olamaz. Oğlum.
Ördeği öldüreyim mi?
Ama Dalya hem oy diyorsun hem de öldüreyim mi diyorsun aynı anda.
Tamam, öldürmüyorum ördek seni.
Aynen, gerek yok. Ne yapıyorsun? Eşek o eşek.
Papu Gomez kupaya hasretle bakıyor. Daha dokunmamış amına koyayım. Adam et tuzlayarak kupa elde poz veriyor. Ve daha acı bir şey söyleyeyim sana. yüz yirmi dakika sol bek oynamış Tagliafico fotoğrafını çekiyor Nusret'in. Kanka diyor çek de bir Insta'ya atayım diyor. Allah aşkına bu nasıl bir poz ya?
İyi like alırız buradan diyor.
Ya bu benim gördüğüm en acayip şey ya. Hakikaten en acayip şey.
Mbappe bakalım kendini beğeniyor mu Mbappe?
Bakalım beğeniyor mu egoist piç kurusu?
Oğlum dur sakin ol, adama niye küfür ediyorsun ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
Oğlum niye giydiriyorsun adama lan?
Para gözün teki. Messi omuz attı.
Senin bu insanlara karşı sert tutumun nereden geliyor?
Abicim bir şey söyleyeceğim. Adam
Ya Messi omuz atıyor ya Messi Messi abi.
ya Atabilir abına koyayım. Messi'nin de dönemi bitiyor yavaş yavaş. Bu adamın dönemi daha yeni başlıyor yani belki de.
Saygı abi, en azından saygı.
Tabii.
Hey hey, hani ya da benim elli direm pırasam pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını.
Bence iyiydi, güzeldi. Oğlum nereye bakıyorsunuz lan siz? He, nereye bakıyorsunuz?
Bir sana yandım ben.
When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time. Oh,
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığım şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle.